Arkadaşlar merhabalar. Türk Edebiyatı'nda düz yazı yani nesir kısmının 3. bölümündeyiz. Sohbetle devam ediyoruz. Bir diğer ismi söyleşi. Nedir sohbet? Arkadaşlar herhangi bir düşünce var. Bu düşünceyi, konuyu yazarın karşısında biri varmış gibi, bu çok önemli. Biri varmış gibi günlük, sıradan ve rahat bir dille anlatan düşünce yazılarına sohbet denir. Servet-i Fünun döneminde bu türe musahabe adı verilir arkadaşlar. Bu da sorularda çıkabilir, testlerde karşınıza. Bir diğer ismi musahabedir arkadaşlar. Nedir özellikleri? Arkadaşlar birincisi her konuda yazılabilir. Konu öznel olarak ele alınır. Yani nedir öznel deyince ne anlamamız gerekiyor? İçerisinde subjektif bilgiler olmalı. Yorumlara dayalı olmalı. Kişisel duygulara, ifadelere yer verilmeli ve konu kanıtlanmaya çalışılmadan anlatılmalı. Bir diğer özellik, bu türün en önemli özelliği, sorularda sizi buradan vururlar. Yazar karşısında biri varmış gibi kaleme alır arkadaşlar. Sohbetin en önemli özelliği bu. Sorulu cevaplı cümlelere yer verilir. Bir diğer özellik sıcak, samimi bir üslup vardır. Okuduğunuzda çok rahat bir şekilde metin akar. Küçük fıkralara, anılara yer verilebilir. Konu çok fazla uzatılmaz, ayrıntıya girilmez. Dil oldukça yalın ve sadedir arkadaşlar. Yeri geldikçe konuyla ilgili atasözüne yer verilebilir, vecizelerden yani özlü sözlerden de yararlanılabilir. Peki bu türle alakalı eser veren sanatçılar kimler? Öncelikle bu tür Tanzimat Edebiyatı'nda ortaya çıkmış ve Tanzimat'tan sonra gelişmeye başlamış. Kimdir bu isimler? Ahmet Rasim, Yahya Kemal, Cenab Şahabettin, Refik Halit Karay, Suud Kemal Yetkin, Şevket Rado, Melih Cevdet Anday, Nurullah Ataç, Hasan Ali Yücel, Atilla İlhan, Falih Rıfkı Atay. Bu isimler arkadaşlar sohbet türünde eser vermişlerdir. Nedir bu eserler? Örneklerine de bakalım. Bu örnekler sınavda çıkar. Ahmet Rasim Ramazan Sohbetleri, Yahya Kemal'in Tarih Musahabeleri, Suud Kemal Yetkin Edebiyat Söyleşileri, Şevket Rado, Eşref Saati, Melih Cevdet Anday, Dilimiz Üzerine Söyleşiler, Nurullah Ataç Söyleşiler. Şimdi aşağıdaki parçalardan sohbet türünün özelliklerini taşıyanlarını bulunuz diyor. Şimdi asık suratlı insanlardan hoşlanır mısınız desem tabii bana gülersiniz. Burada samimi bir ifade var arkadaşlar.
Zaten ben de biraz gülmeniz için söze böyle başladım. Güler yüze ve gülmeye dair olan bu konuşmayı asık suratla dinlemenizi istemem tabii. Sanki karşısında biri varmış gibi bir konuşma edası var. Dikkat ettiniz mi? Konuşurken söze başladığınız sırada karşınızdakinin kaşlarını çattığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz konuşmak hevesiniz kırılır. Lafı kısa kesip bu tatsız sohbeti bir an önce bitirmeye bakarsınız. Bir de karşınızdakinin sizi güler yüzle dinlediğini, hatta araya biraz da tatlı söz karıştırarak sohbete renk verdiğini görecek olsanız konuştukça konuşacağınız gelir. Burada arkadaşlar samimi, sanki karşınızda biri varmış gibi bir konuşma edası var. Dolayısıyla bu da sohbet türünün özellikleridir. Bir diğer metin, Tanpınar'ın iki hikayesi hemen tamamen rüyalar üzerine kurulmuştur. İlk defa 1941 yılında yayımlanan ve 40 küsür sayfalık küçük bir roman çapında olan Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Freud'un psikanalitik rüya teorileri üzerine kurulmuş, biraz da patolojik bir karakter gösterirken bu tarihten 11 yıl sonra 1952'de yayımlanan Rüyalar hikayesi ise metapsişik ve spiritüel bir temele dayanır. Bu iki hikayenin dışındaki diğer hikayeleriyle romanlarına da rüya çok zengin ve değişik imaj ve motiflerle girer. Bu zengin literatürü burada bir takım özetler halinde bile vermek mümkün değildir. Burada ise bir değerlendirme var. Birincisi Abdullah Efendi'nin Rüyaları arkadaşlar. İkincisi ise Rüyalar Hikayesi. Bu iki eserin dikkat ettiyseniz eleştirel bir şekilde değerlendirmiş arkadaşlar. Şurada romanlarında rüya çok zengin ve değişik imaj ve motiflerle girer derken olumlu bir eleştiri var. Bu tür zaten eleştiri türüdür. Üçüncü metinde ise arkadaşlar sohbet türünün özelliği var. Metinde diyor ki mağaza vitrinlerindeki mankenleri bilirsiniz. Sanki karşısındaki kişiyle konuşuyormuş gibi bir eda var. Hepsi güler yüzlüdür. İçlerinde pek de güzelleri vardır ama dilleri olmadığı için soğukturlar. Onlar her ne kadar insan benzeri iseler de sahici insanları güzel yapan, sıcak yapan dildir. Burada samimi bir ifade var. Ama her dil değil, dilin de tatlısı olmalı. Allah bir adama her şeyin tatlısını, yalnız dilin acısını verdi mi ne yapsa kâr etmez. Öylesinin sevimli, cana yakın olmasına imkan yoktur. Çünkü o dil ağzın içinde her dönüşünde can yakar, kalp kırar, gönül devirir. Dil yarası yaraların en derinidir derler. Burada ise dikkat ettiyseniz bir özdeyiş kullanılmış. Sohbetlerin içerisinde özdeyişlerden yararlanılabilir arkadaşlar. Bu metinde sohbet türüdür diyoruz. Haber yazıları günlük gazetelerde, belli aralıklarla yayımlanan dergilerde ya da meslek kuruluşlarının belli aralıklarla yayımladığı bültenlerde Radyo televizyonlarda yine belli zaman aralıklarıyla sunulan bültenlerde halka duyurulmak için yayımlanan yazılara haber denir arkadaşlar. Haber toplayan, haber yazana da muhabir denir. Şimdi haber kaynağını nereden alır? 3 çeşit haber vardır arkadaşlar. Resmi haber, özel haber ve ajans haberi. Resmi haber, resmi ve özel kuruluşlardan, yetkili kişilerinden alınan haberler. Özel haberler ise halk arasından toplanan haberler. Ajans haberleri ise ajans haber toplama ve yayma işleriyle uğraşan kuruluşlardır arkadaşlar. Haber planı vardır. Yani bir haber gelişi güzel yazılmaz. Haber planına da tersine dönmüş piramit denir. Nedir tersine dönmüş piramit? Arkadaşlar tersine dönmüş piramitte haberin giriş bölümünde olay birkaç cümleyle özetlenir. Şöyle gerçek bir tersine dönmüş piramit yapalım. Şu kısımdan bahsediyorum. Bu kısımda haberin giriş bölümü. Olay birkaç cümleyle özetleniyor. Gelişme bölümünde ise söz uzatılmadan ayrıntılara yer veriliyor. Sonuç bölümünde ise olayın etkisi anlatılıyor arkadaşlar. Şimdi bir haber yazısı nasıl olmalıdır? Haber öncelikle ilginç olmalı. Hani çok klişeleşmiş yani kalıplaşmış bir ifade vardır. Köpek insanı ısırdığında haber olmaz. İnsan köpeği ısırdığında haber olur. İkinci özellik, haber duyulmamış olmalı. Anlaşılır, açık, duru, yalın olmalı. Siyasi, sanat, ekonomi, bilim teknik, sosyal, spor dallarında olabilir. Muhabir okuyucuyu haberle baş başa bırakmalı, okuyucusuna kendi varlığını hissettirmemelidir. Haber doğru olmalıdır. Yani muhabir haberi tarafsız yazmalı, habere yorum katmamalıdır. Haber önemli olmalıdır. Haberin ilgilendirdiği okuyucu kitlesi çok olmamalıdır. Asparagas, yani gerçek olmayan sahte haberlere verilen isimdir bu. Asparagas haber olmamasına dikkat edilmelidir. Bir de haber yazıları 5N1K kuralına göre oluşturulur. Nedir 5N1K kuralı? Ne? Habere kaynak olan olayın ne olduğu, nasıl? Olayın yapılış ve meydana geliş sürecinin anlatıldığı bölüm. Neden? Olayın ortaya çıkış nedeni. Nerede? Olayın gerçekleştirildiği yer. Ne zaman? Olayın meydana geldiği zaman. Kim? Habere kaynak olan kişinin, olayı gerçekleştiren kişinin kimliği haberde anlatılır. Haber yazıları nasıl olmalı? Güncel, yeni, haber konusu ilgi çekebilecek nitelikte olmalı, objektif olarak aktarılmalı. Haberin başlığı haberle uyumlu olmalıdır arkadaşlar. Doğruluk ilkesine bağlı kalınmalı, 5N1K kuralına uygun olmalı, tarafsızlık ilkesine bağlı kalınmalıdır.
Türk Edebiyatı'na baktığımızda ilk resmi gazete 1831 yılında çıkarılan Takvim-i Vekai ile habercilik de ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Bu gazetenin ardından yarı resmi gazete Ceride-i Havadis 1840'da yayımlanır. İlk özel gazetemiz ise Tercüman-ı Ahval 1860 yılında Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılır. Gazete terimleri var arkadaşlar. Ajans, haber toplama ve yayma işiyle uğraşan kuruluş. Asparagas, yalan haber. Köşe yazısı, gazetede güncel bir konu üzerindeki kişisel görüş ve düşüncelerini kanıtlama gereği duymadan anlattığı günübirlik yazılar. Yani fıkra. Manşet, gazetelerin ilk sayfalarına iri puntolarla konulan başlık arkadaşlar. Şunu bir gazete düşünün. Şuraya yazılan en büyük puntoyla yazılmış olan haber yazısına manşet denir. Muhabir, basın ve yayın organlarına haber toplayan kişi, sansasyonel, dikkat çekici haber. Sürmanşet, gazetelerin birinci sayfasındaki logonun üzerinde kullanılan başlıktır. Yani şöyle düşünün, şurası diyelim ki Yeni Akşam gazetesi olsun. Logonun üzerinde kullanılan şu kısım yani arkadaşlar. Bu kısma sürmanşet denir. Sütun, sayfanın yukarıdan aşağıya doğru ayrılmış olduğu dar bölümlerinden biri, yani şu kısımlar sütundur. Tekzip ise yalanlamadır arkadaşlar. Doğru olmadığını haberin yalanlamak için yapılan yazıya, yazılan yazıya tekzip denir. Haber yazma teknikleri neler? Şimdi birincisi ters piramit tekniği arkadaşlar. Şöyle bir piramidimizi ters yapıyoruz. Tekniğe göre okurun ilgisi göz önünde bulundurularak habere ilişkin en önemli ve can alıcı unsurlar ön plana çıkarılır burada. Daha az önemli unsurları ise haberin devamında yer verilir. Bu teknikte haberin özeti girişte verilir arkadaşlar. Yani şu kısımda giriş şu kısım oluyor. Özet burada verilir. Haberin 20-28 cümleden oluşturulması önerilir. Bu teknikte haber giriş ve gövde olmak üzere iki kısımdan oluşur. Yani şurası giriş, şurası ise gövde arkadaşlar. Düz piramit tekniği. Yani şöyle bir piramidin düz olanı. Bu ise ters piramidin aksine arkadaşlar, haberin en önemli unsurları sonda verilir. Yani şurada verilir.
Olay çok önemli değilse, güncelliğini yitirmiyorsa, okurun zamanı yeterliyse, haberin yayımlanacağı alan ve süreye ilişkin sınırlama yoksa kullanılır. Bu yazım tekniğinde haber genellikle öyküleyici anlatımla başlar. Haberin bilgileri az önemliden çok önemliye doğru sıralanır arkadaşlar. Yani şu şekilde. Az önemli, çok önemli. Bu teknik gazete haberciliğinde yaygın olarak kullanılmaz. Daha çok dergi haberciliğinde kullanılır. Dörtgen ya da kare tekniği. Arkadaşlar burada ters piramit tekniğinin uygulanamayacağı durumlarda dörtgen ya da kare tekniği kullanılır. Yani şöyle bir kare çizelim. Burada ise haberi oluşturan verilerin tümü aynı önemde. Yani hepsi aynı önemdeyse arkadaşlar böyle bir durumda dörtgen ya da kare tekniği uygulanır. Dörtgen tekniğinde haber üst üste dikdörtgen bloklar halinde düşünülebilir. Az ve öz bilgi içeren haber girişinden sonra haberin ayrıntılarına yer verilir. Konu açıklayıcı nitelik taşıyan eşit değerdeki paragraflar halinde anlatılır. Ters piramit tekniği ile kare tekniğinin birleştirilmesi. Bu teknikte en önemli unsur arkadaşlar başta verilir, ayrıntılar haberin sonuna doğru bırakılır. Bu kuralla yazılan haberin önemi girişten sonra giderek azalır. Haberi oluşturan ana olay ve olaylardan başka haberde adı geçen kişinin tanıtılması, haberi oluşturan konunun bağlı olduğu yan kavramların açıklanması, haberde adı geçen kişilerle ilgili ayrıntılı bilgilerin verilmesi bu teknikte olur. Mesela metinde de vermiş, toplumsal yaşamda çok tanınan birinin ölümü bu kurala göre yazılabilir arkadaşlar. Serbest yazım tekniği. Burada ise gazeteciler haberlerini belli bir yazma tekniğine bağlı kalmadan içlerinden geldiği gibi yazarlar arkadaşlar. Edebi bir üslup kaygısı gütmezler. Bu teknik yeni ve az uygulanan bir tekniktir. Eleştirilir, tartışılır. Yani eleştiriye ve tartışmaya da açıktır arkadaşlar. Haberin anlaşılır olması en önemli kuraldır. Haber anlaşılır olsun, belli bir kurala bağlı olmadan da yazılabilir düşüncesi vardır. Bir diğer tür röportaj. Herhangi bir yerin ya da kurumun gezilerek orada görülenlerin kişisel yorumlar ve fotoğraflarla desteklenerek kaleme alındığı yapıtlardır. 20. yüzyılda gazete ve gazetecilik çerçevesinde gelişmiştir arkadaşlar. Öğretici yazı türüdür. Yani bir tezi vardır. Dayandığı bir düşüncesi vardır. Fotoğraf, belge, istatistik bilgiler, çizim ve grafikler kullanılır. Bir yaşam gerçeğinden yola çıkılır. Olaylar nesnel bir şekilde ele alınır. Tek bir yazı olabileceği gibi aynı konuyu işleyen bir yazı dizisi de olabilir. Konu bakımından üçe ayrılır arkadaşlar. Bir yeri konu edinen röportajlar.
İkincisi, bir ya da birkaç kişiyi konu alan röportajlar. Üçüncüsü ise bir eşyayı konu alan röportajlar. Röportajlar sunuş biçimi bakımından ikiye ayrılır. Birincisi Amerikan röportajı, ikincisi ise Alman röportajıdır. Özellikleri neler? Amerikan röportajı arkadaşlar, yazıya en kuvvetli yönüyle girilir. En son söylenmesi gereken sözcükler en önce söylenir. Okuyucunun hiç beklenilmeyen bir girişle karşılaşması, yani bir sürpriz paragrafla karşılaşması, giriş bölümünün adeta şok olması. Bu tip röportajların en önemli özelliğidir Amerikan röportajlarında. Alman röportajlarında ise yazar konuyu işlerken yazıya kendini katar. Yani hep kendi ekseninde haber döner. Burada ben önemlidir arkadaşlar Alman röportajında. Edebiyatımızda röportaj alanında etkili olan isimler var. Nelerdir bunlar? Kimlerdir? Tahir Kutsi, Makal çok önemli. Fikret Otyam, Yaşar Kemal, Hikmet Feridun Es, Ruşen, Eşref Ünaydın gibi isimler röportaj yazarlarıdır arkadaşlar. Şimdi özelliklerinden biraz bahsedelim. Bütün anlatım biçimlerinden yararlanılır. Açıklayıcı, öyküleyici, betimleyici daha çoktur. Her yazar kendi üslubuna göre renkli bir anlatım kullanabilir. Bir diğer özelliği, tanıtma özelliği gösterdikleri gibi ele aldıkları konu üzerinde bilgi de verirler. Ancak bu bilgi katı bir ciddiyetle yazılmamıştır arkadaşlar. Daha çok sohbet havasında geçer. Yani sana bilgi verirken sohbet havasında verir. Okuyucunun röportajı okurken konuyu bütün boyutlarıyla yaşamasına dikkat edilir. Hem gezi yazısının hem de makalenin özelliklerini taşır. Makale gibi dayandığı sağlam bir düşünce, bir tez vardır. Yazar sorunu yerinde inceleyerek, gezip görerek, ilgili kişilerle konuşarak, fotoğrafla destekleyerek okuyucuya sunar. Şimdi röportaj türünün belli başlı temsilcileri ve eserleri var. Nelerdir ve kimlerdir? Cevat Fehmi Başkut'un Geceleri Bizi Kimler Bekliyor? Sait Faik Abasıyanık'ın Mahkeme Kapısı, bu önemli. Fikret Otyam, Doğudan Gezi Notları, Bir Karış Toprak İçin, Oy Fırat Asi Fırat. Yaşar Kemal, Peri Bacaları, Bu Diyar Baştan Başa. Hikmet Çetinkaya, Toprak Bizim Canımız. Yılmaz Çetiner, Bir Yudum Çay İçin.
Mülakat. Nedir mülakat? Buluşma, görüşme anlamına gelir. Kendi uzmanlık alanlarında tanınmış kişiler yaşamlarını, çalışmalarını, yapıtlarını ya da herhangi bir konuda sorulu cevaplı olarak karşılıklı konuşmaların yazıya geçirilmesiyle oluşturulmuş bir yazı türü. Öğreticidir arkadaşlar. Alanında tanınmış kişiler vardır. Söyleşmeye bağlı anlatım biçimi çevresinde oluşan bir türdür. Alınan cevaplar aynen ve yorumlanmadan yayımlanmalıdır. Kurallarını büyük ölçüde kendisiyle konuşulan kişinin mizacı ve kültürü belirler. Görüşülen kişinin kim olduğu, ne iş yaptığı, kendisiyle ne için konuşulduğu, buluşma yeri, sorular ve cevaplar belirtilmelidir. Arkadaşlar, mülakat alanındaki eser veren sanatçılar Ruşen Eşref Ünaydın'ın Diyorlar Ki eseri, Fikret Otyam'ın Habu Diyar, Abdi İpekçi'nin Liderler Diyor Ki, Mustafa Baydar'ın Edebiyatçılarımız Ne Diyorlar? Bu gibi örnekler edebiyatımızdaki mülakat örnekleridir arkadaşlar. Bir diğer örneklere bakalım. Ruşen Eşref Ünaydın'ın Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat, edebi ziyaretler ve mülakat. Hikmet Feridun Es bugün de diyorlar ki, Mustafa Bayder, edebiyatçılarımız ne diyorlar? Gavsi Ozansoy 40 yıl sonra diyorlar ki 5 kuşak konuşuyor. Yaşar Nabi, edebiyatçılarımız konuşuyor. Abdi İpekçi, liderler diyor ki, Yaşar Kemal, Çukurova yana yana bir bulut kaynıyor. Fikret Otyam, Habudiyar gide gide. 2016 LYS'de çıkmış bir soru. Genellikle bir sanat değeri taşımayan, edebi bir tür sayılmayan, öğretme, tanıtma, tasvir etme amacı taşıyan, konuları bakımından bir bölgeyi, bir eşyayı veya bir insanı işleyen, son yıllarda gazete ile birlikte yaygınlaşan türü soruyor. Devamında demiş ki görüntülü iletişim araçlarının hayatımıza girmesiyle beraber bu tür ayrı bir mahiyet kazanarak televizyon ve sinemaya taşınmıştır. Arkadaşlar, röportajlar kendi içerisinde ayrılırken eşya röportajı da vardı, insan röportajları da vardı. Bu bana ipucu veriyor. Cevap C şıkkı. Hangisi mülakat türünün özelliklerinden değildir diyor. Mülakatta duygu ve yorumlar yoktur. Doğru. Nesnellik vardır arkadaşlar. Konuşulanlar dışına çıkılmaz. Doğru. Yani mülakatı yapan kişi kendi duygu ve düşüncelerine yer vermez. Sadece konuşulanları aktarır. Sade anlaşılır bir dil kullanılır. Metinde değişiklik yapılmaz. Doğru. Herhangi bir ön hazırlık gerektirmez. Yanlış arkadaşlar. Bir plan vardır mülakatlarda. Cevap E.
Sohbet yazarı ile ilgili hangisi söylenemez diyor. Düşüncelerinin doğruluğunu kabul ettirmeye çalışmaz. Doğru. Sohbet yazarları arkadaşlar samimi bir şekilde güncel konularla ilgili yazarlar ve kanıtlanabilirlik açısından kanıtlanma amacı taşımazlar. Samimi içten bir anlatım tarzı vardır. Doğru. Uzun ve karmaşık cümlelerden kaçınırlar. Doğru. Sade, anlaşılır bir dilleri vardır. Sorulu cevaplı cümlelerle konuşuyormuş hissi verir. Doğru. Yani sanki karşısında biri varmış gibi duygusu uyandırır. Güncel olaylara değinmekten kaçınır, bunlara yer vermez. Yanlış. Güncel olaylarla ilgili yazı yazar. Soru 3. Sözü edilen röportajı sormuş. Bu tür röportajlarda en son söylenmesi gereken şeyler başta söylenir. Okuyucu beklenmedik çarpıcı bir girişle karşılaşır ve adeta bir şok yaşar. Böylece okurun dikkati çekilmiş olur. Bu tarz röportajlara Amerikan röportajı denir arkadaşlar. Hangisi röportaj yazarlarımızın arasında sayılmaz? Ruşen Eşref Ünaydın, Föy'de anlatırken saymıştık. Nurullah Ataç, arkadaşlar Nurullah Ataç deneme yazarıdır. Dolayısıyla röportaj yazarı değildir. Cevap B şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış bölümlerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Şimdi birinci kısımda diyor ki göndergesel işlevinde kullanılır. Sohbet. Bir doğru arkadaşlar. Sohbet dolaylı yoldan da olsa bilgi verici, öğretici metin olduğu için bu yazılarda dil ağırlıklı olarak göndergesel işlevde kullanılır. Sonrasında Ahmet Rasim Ramazan Sohbetleri, Şevket Rado Eşref Saati, Melih Cevdet Anday Dilimiz Üzerine Söyleşiler, Suud Kemal Yetkin Okuruma Mektuplar demiş. Okuruma Mektuplar arkadaşlar Nurullah Ataç'ındır. Cevap E şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisinde röportajla ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Şimdi bütün şıklara baktığımda E şıkkında diyor ki röportajcı yalnızca gördükleriyle, izlenimleriyle yetinir, derinlemesine araştırmalar yapmaktan uzak durur. Yanlış arkadaşlar, röportajcı derinlemesine araştırmalar yapabilir. Cevap E şıkkı. A şıkkında diyor ki gazeteciliğin gelişmesiyle ortaya çıkmıştır. Doğru. B şıkkında günümüzde radyo ve televizyonlar da röportaj aracıdır. Doğru. Bu türde 3'te diyor ki olay ve düşünceler iç içedir. Gezi, deneme, hikaye, anı gibi yazı türlerinden de yararlanılır. 4'te öğretici, açıklayıcı, kanıtlayıcı, öyküleyici, betimleyici, söyleşmeye bağlı farklı anlatım türleri de kullanılır. Doğru. Evet, sorularımız bu kadar arkadaşlar. Diğer bir föyde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.